Şimdi ben yetmişli yıllarda Coşkun Spor'a top oynarken Yalovaspor'a seçildik. Rahmetli Cevit Aydın başkanımızdı. Askere gittik. Geldim yetmiş iki senesinden yetmiş üç senesine kadar aralıklarla Yalovaspor'da top oynadım. Ve bütün maçlarım sürekli İstanbul deplasmandı.
Evet. O yıllarda Yalovaspor e, kendi sahası olmadığından dolayı sürekli deplasmana giderdi.
Sürekli deplasmandaydı. Amatörken bile Yalovaspor hep deplasmandaydı.
Peki o yılda şampiyon oldu sanırım Yalovaspor.
Evet, evet.
O şampiyonluğu bize kısaca anlatır mısınız?
Şimdi o şampiyonluk kadrosunda bizde Şuayb vardı. Engin vardı. Horoz Mehmet vardı. Kalede Ziya abi vardı. Şimdi şu anda aklıma gelenler Mustafa Şener vardı. Tabii çok insan, çok arkadaş vardı. Şu anda tam...
Deplasmanlara gidip gelmek, e, her maçınız bir deplasman.
Evet.
Nasıl, neler yaşanıyordu o deplasman maçlarında?
Vallahi deplasman maçlarına giderken buradan Kartal'a inerdik. Kartal'da birer çorba içerdik. Çorba işte Kartal, maç Kartal, Kartal'da oynardık, Maltepe, Maltepe, Vefa, Vefa'da oraya giderdik. Orada
Yolculuklar ayrı bir keyifti o zamanlar.
keyifti tabii ve taraftarımızla birlikte giderdik. Çünkü Yalovaspor'un taraftarı her daim olmuştur. Hiç Yalovaspor'u yalnız bırakmamışlardır.